Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dünyada ilk yapılan araba değil mi?
Bu şu anda ilk bir nevi tamam planlıyoruz, aşağı yukarı biliyoruz nasıl yapacağımız ama gene de ilk olduğu için
Çılgın Türkler demek daha yeridir yani. <laughs> Çünkü <laughs> evet abi.
biraz öyle denilebilir. Biraz tabii zorlayan tarafları oluyor tabii. Çünkü servislerde çok kualifiye eleman yok. Bu sıkıntı burada da var.
Şey, Nürburgring'de sürülüyor. Bir de benim tracking var. V S L motorlu. Artı komplet yani şırma, burada deniliyor şırmanın yapıldığı arabanın aynısı yani.
Mesela ben bazı ben de öyleyim ama bazı konularda ben hani ya önemli değil şuraya yok bu ille böyle olacak, ille yapacağız işte ille olması gerektiği gibi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Almanya'dayız. Güzel abilerimizin yanına geldik. Türk abiler. Burada çok güzel motor swapları yapıyorlar. Vallahi dünyada ilk denecek kadar projeler var.
Öyle var evet aynen.
Mazlum abi, Doğan abi bizlerle bugün böyle bir garaj turu yapacağız birlikte.
Abi.
E, yaptığı projeleri göstereceğiz. Vallahi elleri öpülecek ustalar yani. Çok güzel araçlar, çok güzel projeler yapmışız abi.
Sağ ol. Sağ olun.
İnanılmaz. Neler yapıyorsunuz burada?
Abi burada genelde B M W ağırlıklı çalışıyoruz.
Hı hı.
Tabii Audi, Porsche'da falan da yapıyoruz. Kardeşim onları yapıyor. Ee, dediğin gibi swap da yapıyoruz motor ama normal tamiratlar da yapıyoruz.
Hı hı.
Yani özel olan arabalara, böyle yüksek değerli arabaların tamiratlarını yapıyoruz.
Hı hı.
Bir de arada bir böyle motor swap yapıyoruz.
Sizin motor swapları bayağı bir konuşuluyor abi şimdi Türkiye'de. İnanılmaz çünkü yani burada duran arabada M dört motoru, orada V on falan.
Evet. E,
Daha değişik projeleriniz de var zaten. İçeride de güzel araçlar var.
evet şu anda aşama aşamada olan projeler de var.
Hı hı.
Bitmiş olan projeler de var.
Çılgın Türkler demek daha yeridir yani. <laughs> Çünkü <laughs> evet abi.
Ee, biraz öyle denilebilir. Her şeyden önce meraktan başlıyor bu tür şeyler.
Hı hı.
Meraktan hep çalıştığım yerlerde de bu tür şeyler yapıyorduk.
Hı hı.
Bu zaman zaman böyle kendimizi geliştire geliştire bu şekilde geldi, getirdik.
Böyle bir garaja ulaştın en son. Ne zamandan beri buradayız abi?
iki bin on altıdan beri kendi yerimiz olarak buradayız.
Hmm. Evet.
Önceleri de vardı bu işler yapıyorduk. Tabii işçi olarak bir yerlerde çalışıyorduk.
Hı hı. Evet.
Bu şekilde işler yapıyorduk. Ama bunu bu şekilde geliştirmemiz burada oldu yani, kendi yerimizde.
İstersen ufaktan içeri geçelim, gösterelim.
Geçelim.
Bu dünyada ilk yapılan araba değil mi?
Bu şu anda ilk tane daha var. İkinci o da aşamada. Onu da
Yapım
Evet.
birazdan görebiliriz.
aşamasında o da bitti bitecek. Ama şöyle de bir şey söylemek lazım. Bu araba tabii dünyada ilk ama burada Almanya'da ruhsatlı olan araba. Yani bunun tüfünü alınmış, her şey alınmış, normal caddede sürülebilen bir araba yani.
Hı hı.
Tek yarış pisti için değil.
Evet.
Nasıl günlük bir arabayı kullanıyorsan bu aynı araba öyle prosedürden geçmiş. Yani tüfü alınmış her açıdan.
Legal bir araba.
Bunu yapmaktaki amaç neydi abi? Yani böyle bir farklılık yaratmak mıydı yoksa
Evet, her şeyden önce bir farklılık yer. Aslında şurada bu swapların yapmamızın nedeni Almanya'da. Bu tür arabalar yapıp gösterdiğin zaman piyasada senin bu işten anladığını göstermiş oluyorsun.
gösteriyorsun. Hı hı.
O neticeyle insanlar geliyor, arabalarını güvenle buraya bırakabiliyor. Her türlü arabasını tamiratıydı, motor tamiratıydı, bakımıydı, bu tür şeyler. E çünkü pahalı arabaları artık insanlar normal servislere de götürmek istemiyor. İşte genelde M olan arabalar servislere götürmek istemiyor.
Hı hı.
Çünkü servislerde çok kualifiye eleman yok. Bu sıkıntı burada da var.
Hı hı.
Onun için genelde bizim tamirhane gibi tamirhaneler bu arabalar üzerinde kualifiye olmuş. O tür insanlar o tür yerlere güveniyor. Onu da güveni kazanmak için de bir şeyler göstermek gerekiyor. O açıdan
Evet. Bir açıdan bu araba da klasik bir arabaya dönüş, dönüşüyorlar. Yani sonuçta bu yirmi yaşında, bu on yaşında bu araba artık klasiğe dönüşüyor. Bunun için bu sahibi için bu arabanın değeri farklı. Onun için farklı yerlere götürmek istiyor ki arabanın değerini de bilinsin.
Siz de bunun üzerine değerine değer katıyorsunuz aslında araçların. Çünkü burada bunu yapmak proje, işte bir zaman, işte bir maddiyat, her yerde aynı şekilde.
aynen. Tabii, tabii. Tabii her yerde.
Ama en iyi S elli beş motorlu E otuz altı M üç projesi kimsenin aklına gelmez şu anda. Siz yapmışsınız, güzel olmuş.
Evet.
Seni zorlayan bir yerleri falan oldu mu abi?
İlk
Her yeri. <laughs>
ya şöyle söyleyeyim, zorlama demeyelim de ama şey uğraş gereken bir iş oldu.
Hı hı.
Çünkü ilk yaptığımız işin işte neyin nasıl olacağını bir nevi tamam planlıyoruz, aşağı yukarı biliyoruz nasıl yapacağımız ama gene de ilk olduğu için biraz tabii zorlayan tarafları oluyor tabii. Ama sonuçta çözülmeyecek bir olay değil.
Hı hı. O yüzden de ikincisine başlamışlar arkadaşlar.
Evet, evet.
<laughs>
İkincisi yapama aşamasında. O da bitti sayılır yani. Fazla bir iş kalmadı.
Abi sende de V on motorlu E doksan iki.
Evet, evet. Benim burada dediğimiz track tool var.
Hı hı.
Burada yani çoğu kişi bilir, şey Nürburgring'de sürülüyor. Bir de benim track tool var. V S L motorlu.
Hı hı.
Artı komplet yani şirma, burada deniliyor şirmanın yapıldığı arabanın aynısı ya, öyle diyelim yani parçalarından, fren sisteminden, süspansiyonundan, karbon tüy kapılarından vesaire vesaire yani.
Hı hı. Tam ring için yaptın herhalde.
Tam ring için yani A'dan Z'ye yani öyle bir arabam var.
Bir ringde de bir gelirsek bir gün çıkarız değil mi?
İnşallah, inşallah bir gün buluşuruz orada, o zaman bir turlarız beraber.
Evet.
Bu da işte bunlar da track tool. Bu da tek ringde, ringde kullanılan bir araba. M üç. Bu da komplet yapılmış. İşte
Bu da senin arabanın eşdeğerinde bir araç mı?
evet, aynı hani eşlerinde sadece bu sekiz silindir motor, benimkinde on silindir motor var yani.
Hmm.
Şu anda hiçbir track tool yok dünyada. Bu benim yapılmış gibi arabam gibi on silindir motorlu.
Hmm.
Tek tek araba. Bu arabalar yani yapılırsa komplet sonra bin dört yüz kilo civarında bulunuyor bu arabalar.
Hı hı.
Ama benim araba şöyle düşüneceğin bir yüz P S fark var.
Evet.
Normal sekiz silindire göre. Yani yüz P S de yarış pistinde bayağı bir fark açıyor.
Ring süremiz var mı? Ring süremiz.
Ring süremiz var yani ben şimdi profesyonel kullanmıyorum da ben şu anlar yirmi yedi yirmi yedi otuz arasında sürüyorum.
Bu arada Hasan abiyi de göstermemiz lazım. Hasan abiyle tanıştık aslında ilkten. Hasan abi seni de bir tanıtalım ya. E otuz altı M üçün sahibi S elli beşli. Dünyada ilk Olan M üçün sahibi aslında. Çok güzel arabam var abi. Maşallah, Allah kaza bela vermesin.
Doğan'ın eline sağlık. O yaptı hepsini.
Ya Doğan abi elleri öpülecek adam zaten yani.
Gerçekten Doğan.
İnanılmaz yani. Bir de açıyorum mesela kaput içini. Her şey böyle yerli yerinde yani.
Yo, çok pimpirikli. O konuda çok dikkatli, çok titiz. Yani mesela ben bazı ben de öyleyim ama bazı konularda ben hani ya önemli değil şuraya yok bu ille böyle olacak, ille yapacağız işte ille olması gerektiği gibi. Yani teknik konuda yok üstüne.
Bütün her şey çalışıyor bir de senin arabada.
Her şey evet, her şey yüzde yüz olması gerektiği gibi.
Cruise kontrol bile çalışıyor herhalde.
Her şey aynen. <laughs>
Çok güzel. Doğan abi bir de senin tezgahı gösterelim bence. İçeride de E otuz M üç motoru var arkadaşlar. Bizim kalbimizde yatan tabii ki de. S on dört. Böyle bir...
Şu an biraz dağınız ama
Ya sıkıntı yok abi. Tezgah burası sonuçta. Motor swap'ı yapıyorsun. Zaten söyledin.
evet hep
Ee, sıkıştırma falan filan değiştiriyor musun? İçindeki şeylerle falan oynuyor musun?
bazen gerektiği zaman oynuyoruz tabii.
Ya müşterinin isteğe göre.
Genelde şeyde yapmıyoruz da, atmosferiklerde yapmıyoruz da buna da gerek yok ama turbo motorlarda oluyor tabii.
Hı hı.
Mesela şu V sekiz, bunun da sıkıştırması değişecek, pistonlar, kollar değişecek. dokuz yüz bin beygir falan sürebilsinler.
Bin beygir mi?
bin beygir civarlarında o F on üç M altı.
Ne, hangi arabaya takacaksınız? F on üç M altı.
Dışarıda duruyor araba, olmazsa birazdan gösteririz. Onun motoru.
Ha, evet abi. Burası da ustaların çalıştığı yer, tezgah.
A'dan Z'ye yani bir elden geçiyor. Motorunu yapıyoruz. Motorunu komple topluyoruz. Ondan sonra takması, ondan sonra elektriği yani A'dan Z'ye. Tek kaporta işleri, boya işlerini yapmıyoruz ama ondan hariç A'dan Z'ye her şey kendi elimizden geçiyor. Türkiye'de bilmiyorum ama söylenenlere göre motor yapan ayrı, şu parça yapan ayrı. Yani kaportacı her şey, her şeyin bir belli bir ustası var ama burada öyle değil.
Tabii. Evet.
Yani burada mesleği yaptığından böyle. Yani A'dan Z'ye öğreniyorsun. Elektriğinden tut, motorundan tut, yani bilmem neyinden her şeyinden yapıyorsun.
Sadece iki bölüm var.
A'dan Z'ye.
E, kaporta ayrı, tamirat ayrı. O iki bölüm ayrı burada.
Hı hı.
Burada tamiratın içinde elektriği de var, motoru da var, bakımı da var, her şey var.
Ya buraya bir araç geldiği zaman anahtar teslim alabiliyor anladığım kadarıyla.
Aynen o şekilde.
Burada da benim çok sevdiğim bir motor S on dört. E otuz M üç motoru arkadaşlar.
Ya burada artık zor bunların tamiratı toplaması çünkü parçalar artık bulunmuyor.
Ee, ben beş kere motor yaptım. Doğan abiyle konuştuk zaten.
Ya.
S on dört M üç vardı bende.
Yani
Burada bazen altı oluyor, beş altı ay tek pistonları bekliyorsun.
beş kere.
Bulamıyorsun, parça bulamıyorsun.
eski motorlar burada zor.
Normal gövde, gövde parçasında da sıkıntı var E otuz M üçün.
Tabii ki gövde parçasında sıkıntı var ama yeni bir şey ısmarlamak istediğinin B M W'den o da bulunmuyor. Yani Türkiye'de nasıl sıkıntı varsa artık burada da o sıkıntılar doğuyor.
Evet.
Çünkü bu ara motorlar yani otuz yıllık motorlar artık bulunmuyor her yerde.
Evet.
Mesela bu motoru topladık, tamam. Parçaları çok bekledik ama sonuçta aynı parça yani. otuz sene önce nasılsa şimdi aynı.
Hmm. Aynı, aynı yer üretiyor o zaman
Aynı
Yani bir de orijinal,
yani.
yeri yani, orijinalda sorun yok.
çoğu yani orijinal B M W'den M motorlar zaten hep orijinal parçalarla tamiratı yapılıyor yani. Çünkü nasıl söyleyeyim şimdi bir ufak bir parçadan bir yüz euro kısmak istiyorsan sonra başına çok büyük bir masraf açabiliyor. Onun için ancak nasıl fabrika çıkışı gerekiyorsa, nasıl bunun yolu yorganı öyleyse öyle yapılması lazım. Öyle yaptığında mı sorun çıkmıyor.
Peki böyle yataklarda falan performanslı ürünler mi kullanıyorsunuz yoksa direkt onlar da mı orijinali?
Orijinal kullanıyoruz. Pek kullanmıyorum. Niye dersen? Çünkü bu yatakların boşlukları orijinal parça yüzde yüz uyuyor ve yüzde yüz problem çıkarmıyor. Sonraki performans parçaları biraz daha sert, biraz daha dayanıklı ama bir tarafta da yüzün uyum sağlamadığı zaman sonra başka problemler çıkıyor. Belki bu orijinal parçası da yetiyor yani. Yani gerek yok performans ömrü yetiyor yani.
Bunların bir ömrü var. Bir ömrü var yani.
Z- zamanında değiştirdiğin zaman problem çıkarmıyor yani.
Bir ömrü var.
Biz hiç başımıza gelmedi. Çok motor yapıyoruz yani. Biz haftada iki üç motor bazen yaptığımız zamanlar oluyordu. Bugüne kadar Allah'a şükür hiç e, geri gelen motor olmadı yani. O da şeye bağlıyor yani, orijinal parçayı kullanmaya tabii bir de titizlikle motorları toparlıyoruz.
Evet. Şimdi yan tarafa geçelim abi.
İşte
Yarış arabaları var orada da. Bir de dışarıda da araçlar var. S elli dört mü abi bu?
S elli dört bu. Bu da ring tool. Bu normal düz şanzımandı. D K G'ye çevirdik.
Hı hı. Ringde daha önemli değil mi?
Daha şey avantajlı oluyor.
Bu da müşteri aracı herhalde.
Müşteriler genelde zaten genelde yüzde doksan beş.
Senin kendi projelerin de var burada ama.
Yok, kendime kendim için yaptım, şu anda yok. Zamanım yok zaten ona.
Yok mu? <laughs>
Ya hepsi müşteri arabası. Tek bir tane yapmak istediğim araba var. O da altı aydan beri duruyor, zamanım yok yapmaya.
Hmm, tabii. Önce iş abi.
Bizim her şeyden önce burada parça problemimiz çok çok yok yani. Eski arabaların haricinde M dört motoru, M dört motoru, içeride var M dört motor.
Hep hep motor var abi. Her yer motor dolu. <laughs>
Her tarafta var. Burada
Bunlar hepsi yapması bekleyen motorlar. Sırada bekliyor hepsi. Bu da komplett Wing Tool.
Hı hı.
Hani istersen bir motorunu göstereyim.
Evet, o karbon kaput var.
Bunlar hepsi karbon.
Senin arabada bu eş değerinde.
Benim araba, hani benim araba bunun ikizi değer diyebilirsin.
Hı hı.
Yani başka motorla ama bunlar hepsi karbon. Kapılar karbon. İçi zaten böyle bomboş. Bunlar bildiğin yarış arabası. Ama bunlar e, cadde sürme şeyi var.
Yasak mı?
Yasak değil, caddede sürebilirsin ama bu arabayı kimse caddede sürmüyor.
Hı.
Çünkü e, süspansiyon, teker her şey öyle bir ayarlanmış ki yani caddede sürsen bu tekerleri beş yüz kilometre içinde öldürürsün. Sadece pist için.
Bir de yorulursun herhalde.
Ya yorulursun. Ama e, problem bu arabalar. Millet tek arabasını şimdi e, Nürburgring'de kullanmak istiyorsa araba açık olması lazım.
Hı hı.
Track day olmadığı sürece normal Touristenfahrt deniliyor burada.
Hı hı.
O zaman bu arabanın normal caddede nasıl sürülebiliyorsa öyle açık olması lazım. Yoksa yasak sürmesi.
Yani o zaman tüyümü ve her şey olması lazım araç.
O açıdan tabii ki tüfü olması lazım. Bu arabanın şimdi tüfü var. Her şey yani arabanın e, kağıdı var, içinde hepsi işleniyor.
Hı hı.
Bu arabalarda o dört beş sayfa oluyor. Normal arabada bir sayfa. Yani ona göre o kadar eşya arabada değişmiş ki.
Peki işlerken falan hani onun ekstra bir ücreti falan var mı?
Tabii ki. Onlar hepsi eintragen oluyor burada.
Hmm.
Hani işle, işleniyor sisteme. Ondan sonra onlar hepsi legal oluyor.
Burası cennet yani, ben dönmesem abi.
Ya şimdi sizin orada duyuyoruz artık e, cezalar öyle bir kalkmış ki arabalar modifiye, yani normal şeyler bile onlara bile ceza veriyorlar. O derece olmuş yani. Orada nasıl oluyor? Yani şimdi diyelim bir başka bir motor taktın. O hepsi legal oluyor mu?
İllegal.
İllegal yani.
İllegal. <laughs>
Burada yaptığımız şekil bütün arabalar legal. Bütün arabalar caddede sürebilirsin, hepsi legal. Ama tabii ki tüfe gidiyor, belli noktalar var, belli şeylere onlara dikkat etmen lazım. TÜV nasıl gerektiğini Söylüyor böyle böyle olacak. Arabanın sesi fazla olmayacak. Şu böyle olmayacak. Bunları hepsini yaptın mı problem çıkmıyor.
Bu arada illegal diyorum da yani buradan kimse yanlış anlamasın. Legal yapanlar da var. Ama on parmağın birisi ikisi yapıyordur yani. Legal yapmak için birçok bir şeyden geçmesi gerekiyor aracın. Testlerden falan filan. Burada da değişik değişik arabalar var arkadaşlar. Vallahi e, M cenneti, B M W cenneti diyebiliriz buraya.
Normalde bizim burada her zaman bir on on beş tane M modeli var. Yani sayarsan her zaman her, her zaman on on beş.
Sürekli yani.
Daha bizim burada iki tane yeri var. Orada da iki üç araba var içinde, yani garajlar var.
Garajda. Hasan abinin burada bir tane rakibi var. Burada şu, şu kırmızı araba.
Evet. <laughs> Bu ikinci. Bu iki, bu iki numara.
Evet. Senden gördüler galiba abi.
Biraz. Ya ben aslında benim Sarı'nın M dört projesi bundan altı buçuk yedi sene önce biz bir yerde otururken Doğan'a dedim ki Sarı'nın yanında bir tane siyah M üçüm de vardı, E otuz altı. Sarı temizdi diye kıyamadım. Evde oturuyoruz. Doğan dedim şuna bir tane M dört motoru atalım mı dedim. Saçmalama dedi. <laughs> Niye dedim? Sen yaparsın dedim. Ya dedi doksan altı modelin elektriği iki bin on yedi ile dedi sen nasıl dedi şey yapıyorsun? Nasıl birbirine bağlıyorsun? Aradan bir sene geçti. Doğan dedim şuna artık siyah satmıştım. Fazlaydı. Dedim şu sarıya atalım bir tane M dört motoru. Olmaz dedi. V sekiz belki olabilir dedi. Şimdi öyle ciddiye almadı. Aslında ciddi tutmadı. Aradan bir sene daha geçti. Bana dedi bu benim yıkama yeri vardı. Geldi oraya. <laughs> Dedi senin bu sarıya dedi bir tane M dört motoru atılır. Hani dedim olmuyordu, saçmalıyordum. Yok yok dedi olur dedi. Birkaç gün içinde arabayı buraya getirdik koyduk. Buraya yakında bir yerde bir tane M dört kaza yapmıştı. M dört de çok temiz yani böyle keramik frenli falan filan seramik frenli bir arabaydı. Gittik malzemeleri söktük topladık getirdik. İkinci gün burada motoru söktü. Başladı öyle şaka gibi yani. Proje aslında yedi sene önceki düşündüğüm bir şeydi. Hem zamanı yoktu.
Aklımıza o zaman girmişti yani.
Şey yapmadı, ciddiye almadı. Dedi işi de çoktu. Sonra işte bu, bu da ikincisi. Ben iki dünyada ilk, bu ikinci şimdi.
O zaman bir tane numara koyalım abi. No bir, No iki diye.
Zaten aslında öyle düşündük. Mesela benim o teybin oraya bir tane plastik koymuşum ya.
Evet.
Çünkü teybin yerinde şey var. E, navigasyonun bilgisayarı arkasında.
Hı hı.
Bu da bizim bir şu kırmızı M üçün sahibinin Hüseyin diye bir arkadaşımızın, o da aileden sayılır.
Evet.
Ona da bir tane E kırk altı M üç S elli beş motorlu yapacağız. Onun da bütün paketi burada, bir de gerisi burada. Bütün seti kompleden şimdi aldık hazır.
Hmm.
O artık Doğan'ın ne zaman fırsat bulunca ona başlayacak. E kırk altı M üç S elli beş, o da dünyada ilk.
Zamanımız evet. <laughs>
Onu da daha önce yapan yok. Malzemesi hazır. Gördüğün her şey burada yani.
Hı hı. Abi bak sokağa atmışsınız malzemeleri valla.
Yok, üstü kapalı.
<laughs> Yok kapalı, işin esprisi de sokakta duruyor yani neredeyse.
<laughs>
Peki abi, peki bir proje mesela böyle E otuz altı, senin E otuz altı M üç ne kadar sürdü mesela yapmak?
Yer yok. Nereye koyalım? Her taraf.
Abi onu normalde bak isteseydik üç ay içinde çıkardık o arabayı. Ama zaten bana söyledi. Elimde çok iş var dedi. Bir sene beni rahat bırakacaksın dedi. Hafta sonları boş zamanlarda o arabada çalıştı. Yine de bir sene içinde çıktı araba. Bir yaz başladık, öbür yaz çıktı araba.
Aynen.
İşimiz burada o kadar bir yoğun ki onun için de devamlı çalışamıyoruz. Yani normalde böyle bir proje bir seneyle bir buçuk sene arası sürebiliyor.
Bu arada arkadaşlar aşağı zaten Instagram adresini bırakırım. Projeleri oradan takip edersen çok bir şey paylaşamıyorlar yoğunluktan. Bizi bu yoğunluğun içinde davet ettiler ve geldik. Daha doğrusu ben kendimi davet ettirdim. <laughs> Ama inanılmaz bir ağırlama hissettim. Çok sağ olun abi, hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim bu arada.
Allah sizden razı olsun.
Razı olsun.
Çok mutlu oldum böyle sizin gibi abileri tanıdığım için. Burada normal bir yarış arabası var, E kırk altı.
Bu da bir kaza geçirmiş ringde.
Hı hı.
İşte bunu toparladık. Bu toparlanıyor yavaş. Bu da bildiğin komple track tool.
Son iş aşama. Görüyorsun zaten parçalar hep yeni. Vur, vurdu diye.
Evet, sıfır. Bunda zaten o xenon menona gerek yok yarış arabası olduğu için.
Yok, gerek yok. Es, vardı Xenon ama normale çevirdik.
Değil mi?
Çünkü hafif olması gerekiyor ya.
Evet. Orada zaten senin arabanın aynısı abi. Bunun ne kadar bir işi kaldı mesela abi?
Fazla işi kalmadı. İki haftalık bir işi kaldı. Zaten çalışıyor normal
Araba
Hı hı.
araba. Normal çalışıyor.
çalışıyor yani şeyde.
İçini falan toparlamamız lazım biraz daha. Motor çıkarmış, içini falan boyamış. Hep ay- ayarladığımız yerleri yeniden boyadık. Şimdi motor takıldı. İç döşeme takılacak.
Yani içinde, motor içinde zaten ayarlamalar yapıyorsun değil mi?
Tabii önceden ayarlama, motor girip ayarlamaların hepsi yapılıyor.
Hı hı.
Kesmemiz gereken yer olabiliyor. Yeniden bir e, ne bileyim yer, ba- bağlantılı yapmamız gerekiyor.
Radyatör bağlantıları, onlar yerleri.
Onların hepsi bitiyor. Ondan sonra çıkıyor motor. Ondan sonra boyanıyor. Tekrardan toparlanıyor.
Burada bir tane E otuz altı M üç var. Yani çok sayılı dedin sen bunu abi.
Evet, bu araba bir tane müze için özel B M W'den sipariş edilmiş. Araba şu anda seksen üç bin kilometrede. Bu araba da bizim. Bu içi mesela G T'nin orijinal spo-, şeyi, arka spoileri, önü G T'nin firma çıkışı.
Hı hı.
Mesela içindeki karbonlar G T'nin orijinali.
Hı hı.
Bunlar bu araba bu parçalarla B M W'den bu şekil sipariş edildi.
Özel derisi var.
Sadece, sadece başka jant vardı üstünde. Mesela bu derilerin Picasso.
Hı hı.
Bu orijinali, firma çıkışı bu araba, bu araba bu şekil geldi yani B M W'den.
Kaç model bu abi?
doksan sekiz.
Arkadaşlar şu anda doksan sekiz model arabanın iç kokusu var ya, inanılmaz. Yani o, o tarihteymiş gibi. O kadar sıfır gibi kokuyor yani. Bu da normal üç iki, üç yüz yirmi birlik karbon airbox.
üç yüz yirmi bir.
Olmazsa olmaz.
B M W'den bu şekil. Sonradan takılma bir şey değil. Bu şekil yani bunun bir defteri var.
Hı hı. Kitapçıda öyle çıkıyor.
Aynen. O bu şekil sipariş edilmiş yani.
Ama araba S M yedi biz şeye çevirdik, düze çevirdik.
Ha bu da bu araba da S M G'ydi.
Hmm.
E otuz altılarda S M
Hmm.
bir, S M G bir.
G vardı.
Bu da M üç, bu kazası şimdi bu da bir ringde bir kaza geçirdi.
Ringde kaza.
Size ringdeki araçlar mı geliyor daha çok abi?
Abi her türlü geliyor bize.
Yani hem her ringden geliyor hem başka yerden geliyor.
Ringden geliyor, normal araba geliyor.
Almanya'nın her yerinden geliyor, gelen arabalar var buraya yani.
Motor.
Hmm.
Zaten plakaları görürsen hep değişik değişik plakalar.
Toplanacak.
Evet evet, plakalar da değişik değişik. Bir tane normal bir serisi var. V sekizli.
Bunlar artık normal sıradan burada.
Ya buna bakmıyorum bile abi şu anda. <laughs> Sıra, sıradan mı normal M üç?
Ya bu bu motor mu, yeni motoru geliyor buna. Bunu arabanın motorunu çıkarttık. beş silindir turbo motoru.
Hı hı.
Bu bir tane T beşe gelecek. T beşe swap yapacağız.
T beş.
Hı hı.
Bunun komple motorunu, şanzımanı, her şeyi T beşe swap yapacağız müşteri.
Ha bunu çöp mü bu araba?
Yok, bunu müşteri aldı, bunu proje için. Bundan bütün parçaları sökeceğiz.
Proje için.
Yani gereken bütün parçalar, elektronik parçaları, motorun.
T beş o şey değil mi abi?
Minibüs.
Minibüs.
Minibüs bildiğin
Allah Allah.
Minibüse takacağız.
multivan diyorlar sizin orada.
Evet, minibüs.
Multivan, evet. Bunun motorunu çıkarttık.
O öyle bir arabaya takacağız.
Bu ne yapacak mesela sonra?
Bundan sonra satılacak.
Prese mi gidiyor?
Yok, satılacak.
Ha böyle satılıyor.
Tra- transporter takılıyor. Transporter diyorsunuz ya.
Ha, evet evet anladım abi, anladım. Arkadaşlar bir bir on altı desek daha yeridir. Sonra V sekiz takılmış.
Bu da S beş.
Hı hı.
Motor problem sorunları var. Bu araba yapıyoruz. Artı bu E otuz altı. Normal E üç yirmi sekiz.
Hı hı.
Buna da swap yapılıyor şu an. Motoru içinde zaten gösterelim. Bu da E otuz altı ring arabası. üç yirmi sekiz.
Ne yapılıyor buna?
Evet.
M üç motoru.
E, E, E kırk altı motor.
S elli dört.
Evet.
Çok güzel motor. Artık yeni bizim Türkiye'de M elli yerine bunu takıyorlar abi artık.
Değil mi?
Herkes bunu takıyor ve çok sağlıklı motor yani.
M elli Türkiye'de meşhurdu ya helikopter.
Dayanıklı.
O inanılmaz meşhur.
M elli genellikle turbo yapıyorlar.
M elli sağlam ama.
Evet.
Genellikle turbo, turbolu yapıyorlar.
Şey, blok sağlam.
Turbo yapıyorlar evet.
Blok sağlam olduğu için yapıyorlar genelde.
Evet abi. O mühim değil. Normal döküm blok.
Evet. Döküm normal.
O yüzden yapıyorlar.
Burada artık buna değer vermiyoruz. Bunun sadece ciğerleri lazım.
M altıya mı? Ha.
<laughs> Böyle arabaların sadece
Şu araba da, şunu da açalım.
Bu araba da on silindir var içinde.
Onun da motoru tabir edilecek.
Çalışıyor mu o?
Yok, motor ta-, tabir edilecek. Bu araba yıllar önce yapıldı.
Ha, siz mi yaptın? Sen mi yaptın abi bunu?
Yok, benim çalıştığımız yerde, eski çalıştığım yerde yapmıştık. Yıllar önce yapıldı bu araba. Z dört. Bu da motor için geldi buraya.
Bu da on silindir.
Bu ne gider be abi ya? İnanılmaz gider. Ama her şey...
bu, bu ama e, Stroker, Stroker miydi?
Ee, bir aralar Stroka'ydı, evet.
Çünkü bu e, beş litre değil beş nokta sekiz litreye çevirmişti
beş sekiz.
Hmm.
Doğan zamanında bunu.
Şu anda değil mi?
altı yüz beygir bu
Standart.
Şu anda standart.
araba bu araba o altı yüz beygir olması lazımdı. Ya altı yüz altı yüz otuz beygir olması lazımdı.
altı yüz. Evet.
Ama buralarda bayağı bir işlem yapılmış galiba.
Aynen. Biliyorsun bazı yerlere.
Ve onu takmak için. Normalde yani böyle projeleri burada yapan var mı abi?
Tek tük yapan var tabii. Ağırlıklı, şu anda ağırlıklı biz yapıyoruz. Bu son zamanlarda, bu son senelerde pek bizden başka yapanı görmedim ben öyle yani. Bu şekilde yapanı görmedim.
Evet.
Ya var.
Ya zaten bu, bu son beş on sene içinde burada Almanya'da biraz tuning değişti. Yani genellikle ne yapıyorlar? Bir M dört alıyorlar. Büyük turbo takıyorlar. Yani öyle güçleniyorlar. Bu, bu yani bu atmosferik bu motorları swap'ını bundan bir on on beş sene önce yani piyasada millet istiyordu.
Hı hı.
İstiyordu ama şu son on sene içinde biraz değişti. Başka yere yöneldiler. Ama şimdi gene farkına varıyoruz. Şimdi bir iki üç senedir millet gene artık bu eski arabalara dönüyor. Bu eski motor. Çünkü piyasaya gelen arabalar hepsi kısıtlı. Yani artık fazla bir şey yapamıyorsun. Bundan dolayı bundan dolayı yani çok problem çıkıyor. Millet gene bu çevreye doğru yöneliyor. yöneliyor.
Bir de şöyle yeni arabalarda M dörtlerde falan hissiyat çok yok. Yani bunların gibi
Hissiyat yok.
Evet.
hissiyat istiyor insanlar.
İstediğin şeyi yapamıyorsun.
Evet.
Ses çok sessiz olması gerekiyor arabanın. Hep problem çıkıyor ama eski arabalara o kadar problem çıkarmıyor.
Ya yeni araba sanki arabaya binmişsin, araba kendin gidiyor. Yani hiçbir his vermiyor, bir duygu vermiyor. Bu arabalarda bu sekiz seninde, on seninde o, o var, sesi var, o duygusu var. Yani sür, o atmosferik. Ondan dolayı millet artık yavaş yavaş gene eski arabalara değer veriyor. Onun için de bunların fiyatları uçtu arabaların. Yani.
Bir ara terk edildi. Millet mesela turbolu arabaları M dört gibi M altı gibi arabalara mesela hemen stage bir yap, iki yap, arabayı çıkar altı yüz beygire, yedi yüz beygire kolaylığına geldi millet.
Çabuk bıktılar ama.
Ama o hissiyat gittiği için millet tekrardan bu arabalara döndü. O yüzden bunların aşırı derecede değeri düşmüştü burada. Şimdi değeri çıktı. E doksan iki bir tane M üçü bir ara on sekiz yirmi bin euroya alabiliyordun. Tertemiz bir tane. Şimdi arabalar uçtu gitti.
Almanya uçtuğu için abi bizim orada da çok değişik fiyatlara çıktı. Bir E doksan iki M üç standart bir E doksan üç üç buçuk milyon falan.
Evet.
Yani o civarlarda.
üç buçuk ne diyor? iki yüz bin euro civarında ediyor.
Evet.
Ya.
Oh, iki yüz bin euro.
Ya burada temizi elli altmış bin euro arası.
Biz ki biz ona pahalı
elli altmış bin.
Ya biz, bizim orada temizini çok bulman nadir yani.
diyoruz.
<laughs> Hepsi yü-
Yo burada tem, burada temizi temizdir yani. Temizi temizdir.
O şu araba gibi mesela.
Evet. İçerideki mat füme gibi.
İçerideki. Evet.
Çok güzel abi. Burada normal bir M Z üç var herhalde abi. Ona normal standart motorlu mu?
Evet.
Sende var abi kan şey.
Standart motor. Onun motorunu yapmış. İçerideki duran motor.
Yo, içerideki motoru, içerideki toplanan motor bu arabanın. Bu da e, M, M Z üç deniliyor burada.
Hmm.
Set üç M.
Evet, M Z üç.